Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayım. Bugün maçın oyuncusu oynuyoruz arkadaşlar. En sevdiğimiz karakterlerden birisi Kaos Şövalyesi ve Zümrüt'le katılabiliyoruz. Kaç zümrütümüz var arkadaşlar? 773 zümrütümüz var. 200 elmasla katılım sağlıyoruz. Kırmızı kart gördükçe elmas yememiz güzel. Yani zümrütümüz az olduğu için elmas daha iyi bizim için. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, sonuna kadar gideceğiz. 3 kere oynama hakkı veriyordu. Üçünü de oynayacağız. İnşallah güzel bir kart yakalarız. Kaos Şövalyesi'nde yaklaşık 140 tane kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. İlkinde 3 adet aldık ilk barajda. 6. adımdayız. 20 elmas aldık. Kırmızı gördük, devam arkadaşlar. Hiç düşünmeden devam. 29.919 elmas var. Devam. İlk elmasta da ilk kırmızıda 50 elmas istemesi de güzeldi bizim için. İkinci barajdayız. 8 kart bulduk. 3 adet büyük kafa. 17 elmas. 3 adet büyük kafa. 16 elmas ve son adımdayız arkadaşlar. Hadi buradan bir 12 çıkaralım. 10 çıkardık. O da güzel. 21 Kaos Şövalyesi karakter kartı aldık arkadaşlar. Hemen bir karakterimize bakalım önce. Bir saniye. Kaos Şövalyesi. Evet, 482. 118 kaldı arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hız kesmek yok. Yani bu en beklediğim maçın oyuncularından birisiydi. Salih kardeşim de benim YouTube'dan ve Kafa Topu'nda takım arkadaşım. O da söyledi abi dener misin diye. Ve bu maçın oyuncusunu deniyoruz arkadaşlar. Kendisinde bir YouTube kanalı vardır. Güzel videolar çeker. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci adıma geldik. 10. seviyedeyiz. Ne çıktı? 7 adet kart çıktı. Güzel. 3 adet ateşli şut. Kırmızıyı gördük. Hiç önemli değil. Bas gaza. 13. seviye. Kırmızı görmeyelim. Güzel. 85 elmas aldık arkadaşlar. 3 buz kale, 12 kaos şövalyesi, 6 büyük kafa, 6 ateşli şut, 3 buzlama. Buradan en az bir 10 tane bulalım. Evet, 10 tane bulduk arkadaşlar. Güzel. Yani elmasımız çok olduğu için kırmızı kart görmeyi çok dert etmiyorum. Ve son maçın oyuncusunu da oynayalım. 3 hak veriyor arkadaşlar. 3 hak veriyor. Üçüncüyü de oynayalım. Sonra bir genel olarak bir daha bir bakacağız. Buz kale ile başladık. 12 elmasla devam ediyoruz. Kırmızı gördük. Hiç önemli değil. Devam.
10 elmas. Şimdi buradan bir 5'i bulalım artık. En düşüğü bulduk ya. Vallahi en düşüğü bulduk arkadaşlar. Bir kırmızı gördük. Ya kırmızı önemli değil. Ben gözden çıkardım zaten. Çok da zararımız olmuyor. Hadi buradan artık güzel bir şey çıksın. 5 çıktı arkadaşlar. Her seviyenin en düşüğünü buluyoruz. 3 adet büyük kafa. 17 elmas. 3 buzlama. Kırmızıyı gördük son anda. 88 elmas. 7 ya. Çok az bulduk. Burada bari bir 12'yi bulalım ya. 3 seviyenin de en düşüğünü bulduk arkadaşlar. Yani o da bir başarıdır. Öyle ayarlamışlar artık. Yapacak bir şey yok. Ya genel olarak memnunum. Şu anda kaç kartımız var ona bir bakalım. Kaos Şövalyesi'nde. 500'ü geçtik arkadaşlar. 516 84 kart sonra sevdiğimiz bu karaktere kavuşacağız. Ondan sonra tabii güçlendireceğiz. Gerek görüntü olsun gerek güç olsun sevdiğim karakterlerden birisi de. Burada bizim toplayabileceğimiz bir şey var mı? Mesela taraftar görevini yerine getirsek 75 kart geliyor. Hemen hemen tamamlıyoruz. Sihirdar 7 seviyesi bunun için yaptık. Antik Golem karakterini 7 seviye çok zor o. Zaten o bizde yok. Genel olarak bir bakalım. Ezici'den 424 var. Hilebaz'dan 453 var. Bunlar hani almaya en yakın olduğumuz karakterler. Hilebaz, Ezici ve Kaos Şövalyesi'ne yakınız arkadaşlar. Ondan sonra daha yolumuz var. Uzaylı Ordu geliyor. Hathor karakteri. Evet arkadaşlar, bu şekilde maçın oyuncusunu geçirdik. Bir de penaltı atalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet, rakip geldi. Kalede başlıyoruz. Evet, ilk atışı kurtardık. Uzanamayacağı yere attık. Golü de bulduk. Rakibin solunu kendi sağımı tercih ettim. Evet, bunu da kurtardık. Hadi bakalım bunu da atalım.
Yine kurtaramayacağı bir yere attık. 2-0 oldu. Bunu da kurtarıp atarsak maçı kazanıyoruz. Yedik, önemli değil. 3 atışta da şeyi seçtik arkadaşlar. Yani durdurulamaz yazıyor ya. Kalecinin kurtaramayacağı yerlere nişan aldık. Kaçırdı ve bu penaltı atışını kazandık. Videomu bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.